Kırklardan hiçbiri Hazreti Peygamber'in miracının farkında değildir. Miracı fark eden Hazreti Peygamber'dir. Hazreti Peygamber oraya gittiği zaman sanki diğer kırkların üyeleri Hazreti Peygamber'den daha yüksek bir makamdaymış gibi anlaşılır. Hazreti Peygamber buraya gidip bu makamları idrak eden kişidir, fark eden kişidir. Öbürlerinin batın kimlikleri orada vardır. Batın kimlikleriyle oradadırlar. Somut varlıkları bedenli olarak yerdedirler. Yerdeki varlıklar, varlık halleri ile kendi kırklar hallerinin farkında değildir. Farkında olanlar da vardır, farkında olmayanlar da çoktur. Peygamberi özellikle yani buraya koca peygamber girmez falan filan diye derken bir yandan da peygamberin sanki layık değilmiş gibi yansıtılması söz konusudur.
Yani teolojik hiyerarşide Hazreti Muhammed kırklar, kırkların üstündedir.